Yurt olanaklarını ve konumunu gördünüz. Güvenlik, konfor ve ulaşım açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla yani beklentimizin çok çok üzerinde e, gördük. Özellikle e, Mannheim'ın merkezinde olması, ulaşımın e, çok kolay olması, e, okuluna on dakikalık mesafede olması, yurdun konforunun çok çok iyi olması, devlet yurdu olması e, bizim için çok çok iyi.
Başlangıçta birçok bilinmez vardı. Üniversite seçimi, belgeler, hazırlık. Şimdi bu noktaya geldiğinizde neler söylemek istersiniz?
Valla e, özellikle e, ilk sürecin başlangıcında e, tereddütlerim vardı. Özellikle e, vize konusunun e, süreci uzatıp uzatmayacağı, e, çünkü zaman kaybı bizim için de e, sıkıntı yaratabilirdi. E, ama beklentimizin çok çok üzerinde oldu. Özellikle e, Murathan Bey ve Hakan Bey'in e, üstün çabaları e, bizi bu noktaya getirdi. E, çok kısa bir sürede Almanya'dayız. E, buradayız. E, kızımı yurda yerleştirdik. E, çok mutluyuz. Yarın da e, nasip olursa inşallah sınavına girecek. E, süreç bu şekilde devam ediyor. Bakalım inşallah hayırlı olur.